As a species, bir tür olarak, we have been fabulously successful at predation. Predator, predation.
Avlanma.
Çok güzel. Avlanma konusunda fabulously, muhteşem, harikulade, olağanüstü bir şekilde başarılı olmuş durumdayız.
Başarılı.
We have enslaved the wild ungulates, turning them into our cattle and sheep, pushing them into ever narrower habitats. We have enslaved the wild ungulates veyahut da ungulates, ikisi de doğru.
Şeyleri köle
Vahşi ungulate'leri enslave ettik,
Yani onları ehlileştirmek.
köleleştirdik. Turning them, onları neye dönüştürerekten, dönüştürecek şekilde into our cattle and sheep. Sığır ve koyunlarımıza dönüştürecek şekilde ungulate'leri ehlileştirdik veyahut da köleleştirdik. O zaman ungulate ne olabilir? Çift toynaklı hayvanlara ungulate deniyor, evet. Veya toynaklı da olabilir. Sadece toynaklı. Acaba atlar ungulate sınıfına giriyor mu? Ben çift diye biliyorum ama giriyor mu? Tamam.
Nasıl kelime?
Ungulate şu.
Başka
Toynaklı ama çift mi tek mi hatırlayamadım şu anda birden. Her neyse. Pushing them into ever narrower habitats.
Onları daha da
Ever narrower.
Daha önceden olmadı.
Even narrower dese daha da dar olacaktı ama ever narrower
Dar habitatlar
daha önce olmadıkları
gittikçe daralan
bir alana.
yaşam alanlarına
habitatlara, yaşam alanlarına push, evet, iterekten, itecek vaziyette ve onları sığırlarımız, koyunlarımız şeklinde dönüştürecek şekilde bu toynaklıları köleleştirdik. We have tamed some of the wolves and big cats. Tame neydi? Tamer diye bunu söylemiştim. Aslan tameri, lion tamer, yani terbiyecisi, yaşa.
terbiye
Tame, ehlileştirmek demektir. Terbiye etmek demektir. Dizgin vurmak demektir. We have tamed, ehlileştirdik veya dizginledik. Some of the wolves, kurtlardan bazılarını, bir kısım kurtları ve big cats, büyük kedileri, trivializing them as household pets.
ev hayvanları.
Trivia diye bir şey var arkadaşlar. Trivia. Hayır. Veya trivial diye bir şey var. Çok güzel. Tırıvırı demiştik. Aynen öyle. Yani önemsiz. To trivialize ise veya trivialize önemsizleştirmek, değersizleştirmek. Onların değerini düşürecek şekilde nasıl? As household pets. Ev hayvanı yapacak şekilde onları değersizleştirmek üzere bazı kurtları ve büyük kedileri ehlileştirdik, dizginledik. We can dine on shark or alligator fillets if we want. Dine, diner, dinner, dine. Aslında to dine akşam yemeği yemek demektir. Ama dine on diyorsanız direkt sadece yemek yemek. Eat gibi yani. Evet, shark diyor. Köpek balığı veyahut da alligator fillets. Alligator. Aynen. See you later, alligator. Tekerlemesi böyle bunun. Timsah demektir, evet. Fillet. Türkçe'de filet diye geçiyor kasaba giderseniz eğer. Fileto. Kemiksiz, saf et. Demek ki köpek balığı veyahut da timsah etinden yiyebiliyoruz. Onlarla beslenebiliyoruz. If you want. Eğer istersek. Ama istemiyoruz. Değil mi? And the only bears we are likely to know are the only bears. Tek ayılar demek burada. Hangi tek ayılar? We are likely to know. Bilmemiz muhtemel olan tek ayılar are nelerdir? The ones whose name is Teddy. Adı Teddy olanlardır. Adı Teddy olan ne? Teddy bear. Nedir teddy bear? Oyuncak ayı. Biz oyuncak ayı diyoruz. Onlar teddy bear diyorlar. Hayır. Aslında oyuncak demek değil.
Bir oyuncak ayının ismi.
Bizim bildiğimiz oyuncak ayının ta 20'li yıllarda, 10'lu yıllarda, 1910, 20, 30 tam hatırlayamıyorum. İlk piyasaya sürüldüğündeki ismi Teddy Bear. Evet. Hani nasıl mesela bizde Visa kartı diyoruz veya Tursil almaya gidiyorum diyorsunuz. Visa aslında kredi kartının ismi. Tursil deterjanın ismi. Buradaki Teddy Bear de o oyuncak ayının ismi. Ama yapışıp kalmış İngilizce'de.
Hala Tursil deniyor. Cif deniyor mesela, değil mi? Piyasa ilk giren hani vuruyor, geçiyor. Evet. Dolayısıyla bizim bilmemiz muhtemel olan tek ayılar are şunlardır. Hangilerdir? The ones, ayılar ki onların ismi is Teddy. İsimleri Teddy olanlardır. Evet, ayılarla karşı karşıya gelmemiz pek muhtemel değil diyor. In fact, aslında, gerçekte horror movies wouldn't be much fun. Korku filmleri çok eğlenceli olmazdı if real monster lurked outside our cinemas. Gerçek canavarlar sinemalarımızın dışında lurk etselerdi. Lurk, sinsice saklanmak veya böyle gizlice gizlenmek, saklanmak ama sinsice. Gizlenmek, saklanmak. We can enjoy screaming at the alien or the monster or the blob. Scream at the alien, uzaylıya, or the monster veya canavara, or the blob. Blob normalde damla demektir arkadaşlar. Böyle bir su damlası bile olabilir. Genellikle yağ damlası şeklinde. Fakat blob iki özel anlamı var. Birincisi buradaki gibi hani şekli şemaili olmayan ama canavar gibi olan herhangi bir şey. Bir de aşırı yağlı anlamında, affedersiniz, hani şişko. Bunlara işte canavarlara vesaireye scream etmekten, haykırmaktan, filmdeki haykırmaktan keyif alabiliriz. Because we know, çünkü biliyoruz ki historically speaking, tarihsel açıdan konuşacak olursak biliyoruz ki, işte evrim bakış açısı demiştim ya. It was our side that won. It was our side, bizim tarafımızdı. Side that won. Taraf ki kazandı. Kazanan taraf bizimkiydi. Bunu bildiğimiz için korkmuyoruz anlamında. But the defeat of the animal predators, avcı hayvanların, timsahtan, shark'tan, bilmem kurttan falan bahsetti ya. Bunları yenilmesi, defeat, yenmek demektir. To defeat isim şeklinde yenmek, defeat kendisi yenilgi. Hayvanları yenmemiz was not a clear cut victory for us. Bizim için a clear cut victory. Victory, victorious, zafer. Victorious, muzaffer. Victory, zafer. Clear cut victory.
Bizim için net bir şey zafer değil diyor.
Ha, clear cut bir zafer değil. When something is not clear cut, it is not very obvious. It is not definite. Ha, açık, net olmayan demek. Daha doğrusu clear cut olursa açık, net, belli. Bu da not, not dediği için ha, açık olmayan, belirli, kesin olmayan bir zafer idi bizim için. With the big land carnivores out of the way,
Büyük olanlar, kamyonları, evcil
büyük land carnivores, kara, carnivore nedir?
kara
Herbivore, carnivore. Etobur, etçil. Büyük kara etoburlarının, etçillerinin out of the way olmasıyla birlikte,
çevresini
yok, out of the way.
dışarıda kalması.
Yoldan çekilmesi, yolumuzun üstünden çekilmesi. Yolda giderken mesela koştururken veyahut da bisiklette giderken önünüze çıkanlara out of the way, out of the way diye bağırırsınız. Çekilin yoldan. Evet, büyük kara etçillerinin, etoburlarının yoldan, yolumuzun üzerinden çekilmesiyle birlikte humans decided that, karar verdiler ki the only worthwhile enemies were, worthwhile, çok güzel, değmek demek, to be worthwhile, the only worthwhile enemies, ha, düşmanlığa değecek kıymetteki tek düşmanlar were others like themselves. Kendileri gibi olan başkaları. Yani enemy individuals or tribes or nations or ethnic groups. Düşman bireyler, or tribes, kabileler, or nations, milletler, devletler, or ethnic groups, etnik gruplar. Diğer düşmanlar bunlar. The criminal stalking his victim, the soldiers roaring into battle are enacting an archaic drama in which the other player was originally non-human. The criminal stalking his victim. Stalk. Normalde stalk, peşi sıra çaktırmadan ve görünmemeye çalışaraktan sinsice takip etmek demektir. Hatırlarsanız, görmüşsünüzdür muhakkak bir kedinin böyle bir farenin veya kuşun peşinden gitmesi gibi. Veya bir işte leoparın böyle yere yapışıp adım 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 gitmesi stalk'tur. Veya şeyde de günümüzde de aslında mesela şarkıcıların veyahut da aktrislerin falan şeyler oluyor, sapıklar oluyor. Nereye giderlerse peşinden gidiyor falan. Onlara da stalker deniyor.
Şimdi the criminal arkasından böyle bir isimden sonra stalking gelirse neydi bu? Who stalks? Değil mi? Ha, çok güzel. Aktif takip eden. Neyi takip eden? His victim. Kurbanını takip eden, çaktırmadan sinsice suçlu. The soldiers roaring into battle. Askerler roar. Aslanın yaptığı iştir roar. Kükremek, haykırmak. O zaman askerler, ne yapan askerler? Savaşa kükreyerek, haykırarak giden askerler are enacting an archaic drama. Enact, şuradaki act'ten dolayı çıkarabilirsiniz. Biraz önce act out vardı. Onun gibi aynı. Enact, canlandırmak demek. Temsil etmek. Temsil derken canlandırma anlamında. Canlandırma anlamında ne var başka Türkçe'de? Hayata geçirmek belki. Evet. Kanun uygulamak falan gibi anlamlar da var bu arada. Evet. İşte bu insanlar are enacting an archaic drama. Archaic, tarihi demek. Çok çok eski demek. Yani tarih öncesine ait demektir aslında. Tarihiden ziyade. Bir dramayı canlandırıyorlar. Bir archaic drama ki in which, bu dramada the other player was, diğer oyuncu originally, orijinalde aslında was non-human. İnsan olmayan birisiydi, bir oyuncuydu. Something either to eat or be eaten by.
Yiyen veya yenen.
Ha, ya yenecek bir şey veya be eaten by. Onun tarafından yenilecek bir şey. Yani ya av ya avcıyı canlandırıyormuş sözde. For millenniums now, now dediği şimdi itibariyle binlerce yıldır, the earth's scariest predator has been ourselves. Dünyanın en ürkütücü, korkutucu avcısı bizler olduk. In our arrogance, arrogance, an arrogant person looks like that. Kibirli. Aynen öyle. Gururun da ötesinde, arrogant'ın gurur da anlamı vardır ama kibir. In our arrogance, kibrimizle birlikte, kibrimiz içerisinde, we have tended to forget that, Unutma eğiliminde olduk. Neyi? That our own most formidable enemies, bizim en güçlü, en karşı konulmaz düşmanlarımız may still be of the non-human kind. İnsan olmayan türden olabilir yine de. Hala da yine de insan olmayan türünden olabilir en korkunç düşmanlarımız. Instead of hungry tigers or flesh clone dinosaurs, fresh cloned, evet, kaplanlar veyahut da fresh cloned dinosaurs, klon, yenice klonlanmış, tekrar klonlanmış dinozorlar yerine we face equally deadly microscopic life forms. Eşit derecede ölümcül mikroskopik yaşam formlarıyla karşı karşıyayız. It will take a whole new set of skills and attitudes. It will take years ne demekti? Yıllar alacak. Burada da it will take a whole new set of skills and attitudes. A new set of skills. Yeni bir alışkanlıklar ve tutumlar seti. Yani bütünü gerektirecek. Ne yapmak? To defeat HIV or TB bacterium. Evet. AIDS veyahut da tüberküloz bakterisini yenmek için yepyeni bir beceriler ve tutumlar bütünü bize gerekecek. Not the raging charge of the field of battle, on the field of battle. Not the raging charge on the field of battle. Field of battle, savaş alanında, savaş sahnesinde raging, aşırı öfkeli, çok kızgın charge, Allah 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 Allah, saldırı. Charge'ın yük anlamı var. Vesaire bir 15-18 kadar anlamı olan bir kelimedir charge. Raging charge olunca böyle son derece büyük öfke ve kızgınlıkla saldırma. Savaş alanında öfkeyle saldırma değil, but the cunning ambush of the lab. Laboratuvardaki cunning, sinsi demektir arkadaşlar. Kurnaz demektir, tilki gibi. Ambush ise tuzak. To ambush, tuzağa düşürmek. Böyle saklanıp gelmesini beklemek birilerinin.
Kan ne demek?
Cunning, kurnaz, sinsi.
Evet, ben gördüğüm
Evet.
tamam, daha doğru.
Hikaye güzel oturuyor değil mi yerine?
Özet olarak öyle gösteriyor.
Yani evet.
Ama dedik ama sonunda bakteriye bağlayınca.
Aklımda.